Arkadaşlar bugün tekrardan Tyson'ın hayatı çekiyoruz. En son diğer bölümü izlemediyseniz izleyin. Hadi başlasın. Lan Tyson, sen kimsin de bizi yeneceksin lan? Hayırdır oğlum, ben hallederim bunu, siz bana bırakın. Ah, ah, Isım, ah, ısır, ısır. Tamam tamam, özür dilerim. Bir daha yapmayacağım, vurmayın. Tekrardan barışabiliriz. Ne barışması? Sen bizi öldürüyordun lan. Öldürüyordun. Seninle barışır mıyız? Barışır mıyız? Ha? Aslında barışırız. Hiçbir şey olmadı. Ama arkadaşların öldü. O yüzden seni öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Öldürmeyeceğiz lan. Tekrardan arkadaş olalım. Ama bir daha bizi gerçekten saldırırsan, bizi eğit bizi dövmek için eğitim alırsan seni anında boğup öldürürüz. Anladın mı lan? Anladın mı? Hadi. Gel lan peşimizden. Koşun beyler, koşun. Koş, hızlıyım ben, sizin gibi yavaş koşmuyorum. Gelin. Oğlum hadi gidelim. Lan hadi bir oyun oynayalım. Hmm, gel. Bence bir saklambaç oynayalım hadi. Kim sayıyor? Bek, kıpırdamayın oğlum. Dur. O P T P T. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sayıyorum, hadi saklanın. Kaça kadar? on, yirmi, otuz, kırk. Allah var elli. elliye kadar sayıyorum, hadi saklanın. Dur, buraya değil, buraya değil, buraya değil. Şuraya sayıyorum. Nereye sayayım? Nere olsun beyler? Kanka bence şurası olsun. Hadi sayıyorum, saklanın. bir, iki. Oğlum ben saklamaya gidiyorum lan. Ben saklamaya gidiyorum hemen. Şuraya bir yere saklanayım. Hmm. Bekle bekle bekle. Buraya saklanırsam mı? Yok. Evin içine mi saklansam lan? Yok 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 yok. Oğlum bahçeden çıkma yok diye bir şey demedim. İki ev de var arkadaşlar. Şuraya saklanayım.
Buraya mı saklansam? Evet ya, buraya saklanayım gitsin. Ben de bir yere saklanayım ya. Alman kurdu oraya saklandı. Bakın arkadaşlar, Alman kurdu orada. Hadi ya, süre bitecek, süre bitecek. Nereye saklanayım? Yan evler vardı. Ben de bu eve gideyim. Gideyim. Ne girmesi gideyim. Ha buraya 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 iyidir. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe saklanmaya. Ebe, ebe, ebe. Hadi bakalım. Şu tarafa bakalım bir. Evin içinde olabilirler mi lan? Bakalım, bakalım, bakalım. Burada yok. Oralarda yok. Küvetin içinde yok. Lan evde değiller. Bahçeye çık. Alman kurdu Hans. Hemen koş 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 lan, evde koşulmuyor. Ko- yakalayacak. Kaçacak kaç. Geliyor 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 geliyor. Kaç koş koş. Ebe. Üf ya, ebeledim beni ya. Diğerlerinin yerini söylemem, ben burada oturuyorum. Ben bulurum, sen otur, bana ne. Şöyle bir bakayım. Üf, hadi ya. Nereden bulabilirim ki bunları? Allah Allah. Dur şöyle. Buralarda birileri var mı? Buradan Tyson'ın kokusunu alıyorum ben, eminim. Tyson buradaymış. Tyson nereye gitmiş lan? Kokusu buradan geliyor. Tyson. Nerede lan bu? Kokusu şu taraflardan geliyor. Diyor ben gidiyorum. Ebelemeye. Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın. Lan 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 lan. Ebe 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 sobe. Lan ne oluyor? Kim ebeledi? Rottweiler ya. Cellat kanka ya. Lan Tyson kokusu şu taraflardan geliyor. Bu ne yaptı? Evin içine falan mı girdi? Bakayım şöyle bir evin içine. Göremiyorum ki. Evin içine. Tyson evin içine falan mı girdi lan? Kanka Rottweiler sen peş geliyor mu benimle? Gel ya. Aha Tyson. Tabi lan tabi, ebelemeye gidiyorum. Sobe.
<laughs> Binanın içine girmiştim bizon. Ee, kime be? Tabii ki de Alman kurdu Hans ebe. Bir tek o ebelendi. O ebelenecek. Ay ebelenecek diyorum. O sayacak. Hadi saklanalım. Tamam, sayıyorum sayıyorum bekle. Kaça kadar bu sefer yine elli deme bek. Bir, iki, üç. Ben saklanıyorum valla beyler. Gelen gelsin, gelmeyen gelmesin. Ben gidiyorum. Siz de nereye saklanacaksanız saklanın. Arkadaşlar şimdi bakın. Rot, Rottweiler cellatın burada kokusu var. Rottweiler cellat buraya saklanmış. Arkadaşlar efsane bir yer. Arabanın tekerleğinin şurasına saklanacağım. Geldim böyle. Şey saklanmış galiba. Neydi bizon? Lan bizon? Ya arkadaşlar oyunun hatası. Dog Simulator, Dog Simulator. Bizon iki tane oldu. Arkadaşlar bizon yine oyunun hatasına uğruyor. Bu ne oğlum? Bizonu kaldırıyorum tekrardan. Bu... Hadi bakayım. Düzeldi galiba oyun. Bizon. Yine oğlum bak. Ne olmuş lan bu oyuna? Bozulmuş ya oyun. Bizon vazgeçtim, ben burada duracağım ya. Hadi be, oyunun zilini vuramadık şimdi. Şimdi ben de saklanayım ya. Ben nereye saklansam? Buraya girersem beni görürler ya. Çitleri geçersem bir şey yok. Olmaz da. Yasaktır sonuçta. Ben yine mi buraya saklansam? Yok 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 yok. Buldum. Buraya saklanırım. Artık ben de saklanayım ya. Hadi bakayım. Nereye saklansam? Hadi, hadi nereye saklanabilirim? ellilere geliyor şu anda. Yine buraya saklanacağım ya. Bura güzeldi bence. kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Önüm, arkam, saklanmayan ebe.
Buradan Tyson'ın kokusunu alıyorum. Ama buradan da karışık bir koku alıyorum. Oğlum buna bizon var, cellat var ama ben de saklandığım için her benim kokum da var. Onlar az önce farklı yerlere saklandı. Her yerden onların da kokusu geliyor. O yüzden bulması biraz zor olabilir. Burada kimseler yok. Lan buradan ben koku aldığıma eminim. Hem de çok ağır koku. Çok ağır bir koku alıyorum. Var Tyson'ı bulayım. Bunları bulamadım. Tyson kokusu yine bu taraftan geliyor. Tyson kokusu hiç oradan gelmiyor. Burada mı lan yine? Burada yok. Bakalım. Bunun içinde mi? Bunun içinde. Tyson'ı ebelemeye koş. Tyson. Aa, Tyson. Tyson. Bunun içinde de değil. Burada. Tyson seni gördüm. Koşuyorum ebelemeye. Sobe sobe. Hayır ya, hayır ya, ebeledin beni. Hadi gel, belki şu taraflardadır. Gel şuraları arayalım. Ben ebelemeye gidiyorum lan. Koş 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 koş. Koş koş koş. Beni burada görmedi ne. Sobe sobe. Bağırmayayım duymasın. Lan. Sobeledim seni aman. Good hands. Right. Arkadaşlar oyunun azizliğine uğrayıp uğrayıp duruyoruz. Aha bizon. Bizon koş oğlum. Sobele sobele kanka koş. Çıkmadan çabuk ebele çabuk. Çabuk. Sobe. Hepimiz ebeledik. Bir tek Tyson ebelemedi. Arkadaşlar bu video bu kadar. Sağ solda iki tane video var. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Görüşürüz ve bay bay. Bu video kavgalı olmadı çok. Tyson şunu ısırayım biraz kavgalı olsun bari. Arkadaşlar bu video barıştıkları için böyle bir videoydu. Yani şey videosuydu. Bunların barıştığını göstermek için görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.